Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik bir tarifle geldim. Mutlaka da deneyin. Ben bunu nasıl yaptım hemen sizlere anlatayım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Evimde bayağı bir kiraz vardı. Komşum getirmişti. Şöyle bir kova kadar. Bunu nasıl onarırım, nasıl yaparım, nasıl kötü etmeden kullanırım derken biraz buzluğa koysam nasıl olur diye düşündüm ve gerçekten inanılmaz muhteşem oldu. Kışın böyle bir poşet çıkartıyorum. Canımın isteğini öyle bir güzel gideriyor. Anlatamam size. O yüzden de sizlere de pratik bilgi olması açısından paylaşmak istedim. Bu şekilde saplarını çıkartıyorum ve kirazları da bu şekilde poşete alıyorum. İsterseniz bir pipet yardımıyla böyle havasını alın. Havasını aldığınız zaman vakumlanmış oluyor. Bu şekilde çok daha iyi oluyor. Buzdolabı kokusu olmuyor. Normal bağlayarak da koyabilirsiniz. Tamamıyla tercih sizin. Bazen çıkartıyorum, buzunu çizdirdikten sonra meyve gibi yiyorum. Bazen de böyle kaynatarak hoşaf yapıyorum. Kesinlikle de tavsiye ederim hoşaf şeklinde de. Makarnanın, pilavın yanına çok yakışıyor. Her hafta aldığınız kirazdan birer poşet koyarak bu şekilde kışa da hazırlanabilirsiniz. İlla dörder kilo, beşer kilo almaya da gerek yok. Söylemiş olduğum gibi kışın çıkarttığınız zaman gerçekten yemesi güzel oluyor. O yüzden de sizlere de tavsiye olması açısından böyle kısaca bir video hazırladım. Bir de kirazın reçelini yapabilirsiniz. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Belki de hani vişneli yapmışsınızdır ama kirazlı hiç denememişsinizdir. Gerçekten çok da lezzetli olur. Çekirdeğini nasıl çıkartırsınız en kolay şekilde onu da göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi pipet yardımıyla bu şekilde çok kolay bir şekilde çıkartabilirsiniz. Pipetle çok fazla bastırmadan bu şekilde çok kolay bir şekilde çıkartırsınız. Bugün de sizlerle bunu paylaşmış oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek amaçlı kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ki yeni videolarımızdan da haberdar olun. Lütfen izledikten sonra beğeni bırakmayı unutmayalım. İzledikten sonra bir de kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız seviniriz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.